Herkese selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Logitech Signature K650 kablosuz klavyenin detaylarına yakından bakacağız. Öncesinde gelin isterseniz kutusunu açalım. Kutusunu şu şekilde yatırıyorum. Üstten açılan bir yapısı var. Direkt olarak buradan kendisini açabiliyoruz. Kutunun burasına bir tane dock yerleştirilmiş. Dock'ını şöyle çıkartayım. Dock'ı da bu şekilde buraya koyuyorum. Şimdi klavyeyi çıkartalım. Şu şekilde klavyenin kendisine ulaşmış vaziyetteyim. Bayağı korunaklı bir yapıda gelmiş. Şöyle üstünde garanti belgesi, kullanma kılavuzu gibi şeyler de yer alıyor. Bunu da bu kenara alayım. Klavyemizin kendisine ulaşmış vaziyetteyiz. Gelin isterseniz kutuları kaldıralım ve detaylarına geçelim. İlk baş dongle ile başlamak istiyorum. Bunun ismi Bolt olarak geçiyor. Ekstra güvenlikli bir dongle. Yazdığınız veriler 256 bit şifreleme ile korunuyor. Bu sayede bu dongle ile daha hızlı ve daha güvenilir bir şekilde klavyenizi kullanabiliyorsunuz. Bunu kenara alalım, klavyemize devam edelim. Tasarım tarafına baktığım zaman oldukça düşük tuş takımı kullanılmış. Bu sayede el konforumuz oldukça yüksek seviyeye çıkıyor. Konfor demişken ayrıca klavyemizin kendinden bilek desteği mevcut. Bilek desteğini de kaymaz şekilde buraya yerleştirmişler. Klavyeye baktığımız zaman aslında tüm işlerde bize ekstra kısa yol sunuyor. İş hayatınızda kullanabileceğiniz Signature K650 yukarıda bulunan kısa yol tuşları sayesinde işlerinizi oldukça kolaylaştırıyor. Örnek vermek gerekirse internet sitesinde ileri geri yapabileceğiniz bir tuş takımı bulunuyor. Ekstra olarak yazıcı tuşu gibi birçok tuşa buradan kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca videolar aramalarınızda, görüşmelerinizde tek tuşla mikrofonunuzu susturabiliyorsunuz. Şöyle tasarımına devam edelim. Kaldırdığım zaman altında iki kademeli yükseltme ayağı bulunuyor. Ayrıca burada yine kaymaz pedlerimiz yerleştirilmiş. Oldukça stabil bir şekilde klavyemiz masanın üstünde durabiliyor. Tabi bunlara ek olarak burada bir tane pili artık aktif edebileceğiniz bir kağıt bulunuyor. Bunu çıkardığımız zaman artık klavyemiz aktif hale geliyor. Klavyemiz şu anda açıldı. Zaten ledlerini görebiliyorsunuz. Klavyemizi yanda bulunan açıp kapama tuşuyla etkinleştirip kapatabiliyoruz. Bu da kullanmadığımız zamanlarda kolayca açıp kapatabildiğimiz için bizlere ekstra pil ömrü sağlıyor. Klavyeyi sadece bilgisayar olarak düşünmeyin. Ayrıca Bluetooth'la bağlanabildiğiniz tüm platformlarda rahatça kullanabiliyorsunuz. Yazılım kısmında ise Logi Option Plus ile kendi kısa yollarınızı oluşturabiliyorsunuz. Buna ekstra olarak bir de M650 mouse'u mevcut. Onu da alarak kendinize bir set oluşturabilirsiniz. Bu klavyeyi aldığınız zaman sadece size değil doğaya da karşı yararlı oluyor. Şöyle ki kendisinin karbon nötr sertifikası var. Bu sayede doğadaki insan ayak izini oldukça azaltıyorsunuz. Pil durumunda da 36 saate kadar kullanım şeklinize göre pil ömrü sunuyor. Ürünle ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Daha fazla teknik detaya ve satın alma bağlantısına aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.